Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi kuğu kanadı öreceğiz hep birlikte. Yine beyaz ipimizi kullanacağız. Beyaz iple öreceğiz. Ucuna böyle dört parça e, ayrı parçalar öreceğiz tek tek. Onları da videomda sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz örgümüze geçelim. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım arkadaşlar. Birinci sıra sihirli halka içerisine altı adet sık iğne örüyoruz. bir, iki, sıramı birleştirip bir zincirle ikinci sıramıza geldik. İkinci sıramızda her sık iğnede bir arttırma öreceğiz. altı tane arttırma. Birinci arttırmam, ikinci arttırmam, altıncı arttırmam. Sıramı birleştiriyorum. Bir zincirle yeni sırama geçiyorum. Bu sıramızda da on iki adet sık iğne olmalı. Üçüncü sıra bir sık iğne bir arttırma, bir sık iğne bir arttırma örüyoruz. Bunu sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir arttırma, sıramı birleştiriyorum ve bir zincirle yeni sırama geçiyorum. Bu sıramızda da toplam on sekiz adet sık iğne olmalı. Geldik dördüncü sıramıza. iki sık iğne, bir, iki, bir arttırma, bir, iki. Bunu sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bu sıramızda da yirmi dört adet sık iğne olmalı. Beşinci sıradayız. üç sık iğne, bir, iki, üç, bir tane arttırma, bir, iki. üç sık iğne, bir arttırma. Sıra sonuna kadar aynı şekilde öreceğiz, tekrar edeceğiz. Bu sıramızda toplam otuz adet sık iğne olmalı. Altıncı sıramıza geldik. altı ve on ikinci sıralar, on ikinci sırada dahil her sırada otuz adet sık iğne olacak şekilde örüyoruz. on üçüncü sırada buluşalım.
Evet, geldik on üçüncü sıramıza. Şimdi on üçüncü sıramızda bir azaltma örüyoruz. Bir azaltma. yirmi altı tane sık iğne örüyoruz. yirmi beş, yirmi altı. Şimdi bir tane azaltma örüyorum ve sırayı bitirip bir zincirle yeni sıramıza geçiyoruz. Şimdi bu sıramızda da toplam yirmi sekiz adet sık iğne olmalı. Geldik on dördüncü sıramıza. on dördüncü sıramızda yirmi sekiz adet sık iğne örüyoruz. yirmi yedi, yirmi sekiz sıramı birleştiriyorum ve bir zincirle yeni sırama geçiyorum arkadaşlar. Geldik on beşinci sıramıza. Bir tane azaltma örüyorum. Bir azaltma. yirmi dört tane sık iğne örüyoruz. bir, yirmi üç, yirmi dört. Bir tane azaltma örüyorum ve sıramı birleştirip yeni sıramıza geçeceğiz. Bir zincirle yeni sıramıza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu sıramızda da toplam yirmi altı adet sık iğne olması gerekiyor. on altıncı sıramızda sadece yirmi altı adet sık iğne örüyoruz. yirmi beş, yirmi altı. Sırayı birleştiriyorum. Bir zincir, bir zincirle yeni sıramıza geçiyoruz. on yedinci sıradayız. Bir azaltma öreceğiz. bir, yirmi iki tane sık iğne örelim. yirmi bir, yirmi iki. Bir tane azaltıyoruz ve sıramızı birleştiriyoruz. Bir zincirle yeni sıraya geçiyoruz. Bu sıramızda da toplam yirmi dört adet sık iğne olmalı. on sekizinci sıradayız. yirmi dört adet sık iğne örüyoruz. yirmi üç, yirmi dört. Sıramızı birleştiriyoruz.
Bir zincirle yeni sıramıza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar ipi koparmadan devam edeceğiz. Bu kanatların uç kısımlarını yapacağız. Şimdi birinci parçayı yapacağız. üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç. Şimdi burada on sekiz tane sık iğneyi atlıyoruz. O da şuraya geliyor. üç tane de buraya öreceğiz. Son üç sık iğne oluyor. Şöyle düzgün bir şekilde düzeltelim. bir, iki, üç. Şimdi bu sırayı burada birleştireceğim. Çıktığım zincirin içine batarak bir zincirle yeni sıramıza geçiyoruz. Şimdi burada birinci sıramızı örmüş olduk. iki ve altıncı sıra dahil, iki ve altıncı sıra dahil her sırada altı adet sık iğne olacak şekilde burayı örüyoruz arkadaşlar. altıncı sıra dahil. Bu birinci sıramızda iki, üç, dört, beş, altı örelim. Evet, altı sıramızı ördük. Şimdi burada ipimizi uzun keseceğiz buradan. Uzun kesiyoruz. Sonra şu uç kısmı e, büzerek, yani iğneyi içinden geçirerek büzeceğiz ve toplayıp kapatacağız. Ben şimdi göstereceğim nasıl yaptığımızı. İpimizi biraz uzun keseceğim. Şimdi bakın burada şöyle buradan da alıyoruz. Bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar.
Uç kısmından da birleştireceğim. Gördüğünüz gibi toplamış olduk. Kanatların ucunu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer kanatlara devam edeceğiz. İkinci kanadı öreceğiz. Kanadın uç parçasını öreceğiz. Şimdi ipimizi buradan takacağız. Şuradan takıyorum. Bağlayacağım. Şimdi arkadaşlar buradan itibaren on sekiz tane sık iğne öreceğiz. bir, iki, on yedi ve on sekizi öreceğiz. on sekiz, on sekiz. Şimdi burada arkadaşlar bu tarafa döneceğiz. Bir sırada on sekiz adet sık iğne örüyoruz. Nereden itibaren? Bu ilk ipi bağladığımız yer vardı. Oradan itibaren on sekiz adet sık iğne öreceğiz. on yedi ve on sekiz. İkinci sıramızı da, yani iki sıra on sekiz adet sık iğne örerek ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi geldik üçüncü sıramıza. Bu kısımda üçüncü sıramıza. Şimdi burada arkadaşlar üç tane sık iğne öreceğiz. bir, iki ve üç. üç tane örüyoruz. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Burada da üç tane sık iğne öreceğiz. Yani bu kısımda on iki tane sık iğneyi atlıyoruz. Burada üç tane sık iğne örüyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üçüncü sık iğnemi de örüyorum. Böylece üçüncü sıramızı da tamamlamış oluyoruz. Şimdi bundan sonra dördüncü ve sekizinci sırası sekizinci sıra dahil her sırada altı adet sık iğne olacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altıncı sırayı da bitirdik. Burada bir zincir kaydırma yapalım. Yine ipimizi uzun kesip uç kısmını birleştirip dikiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yine aynı yerden ipimizi takacağız dibinden ve bağlıyorum. İpimi bağlıyorum. Şimdi burada on iki tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, on bir ve on ikinciyi de örüyorum. Tekrar dönüyorum. Bir sırada on iki tane öreceğiz arkadaşlar. bir, iki, evet, on iki. Evet, yine burada üç tane sık iğne öreceğiz. bir, iki ve üç. Dönüyoruz diğer tarafa. Burada arkadaşlar altı tane sık iğneyi atlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sık iğneden itibaren yine üç tane sık iğne öreceğiz. iki ve üç. Şimdi yine sekizinci sıraya kadar dört ile sekiz arası beş sıra. Her sırada altı adet sık iğne olacak şekilde yine öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sırama da geldim. Bir zincir kaydırma yaparak ipimizi kesiyoruz. Uç kısmını birleştiriyoruz. Şimdi tekrar arkadaşlar ipimizi takacağız. Bağlıyorum. Şimdi buradan itibaren arkadaşlar altı adet sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, beş ve altı. Birinci sıramızı oluşturduk altı sık iğne ile. Şimdi bundan sonra arkadaşlar iki ile sekizinci sıra dahil yedi sıra, her sırada altı adet sık iğne olacak şekilde yedi sıra örüyoruz. Evet, yedi sıramı da ördüm. Bir zincir kaydırmayla birleştirip ipimizi koparıyoruz ve bu uç noktayı dikiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanadımızı da ördük. Bu parçadan iki adet örüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha sonra bu kanatları kuğumuza bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Diğer parçayı da örelim, hazırlayalım. Bir sonraki dikiş videomuzda artık bütün bu parçaları birleştiriyor olacağız. Sonraki videomuzda e, ağız kısmını öreceğiz. Saçına güller, çiçekler yapacağız, süsleyeceğiz. Gözlerini işleyeceğiz, kanatlarını dikeceğiz ve videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdilik hepinize videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür etmek istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenilerinizi bırakmayı ihmal etmeyiniz. Ayrıca yorumlarınız da benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı da bırakırsanız çok memnun olurum. Sağ alt köşedeki zil işaretine basarak da bildirimlerinizi açabilir. Videolarımdan yayınlandığı andan itibaren haberdar olabilirsiniz. Ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayınız diyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, örgü dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.